Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Ya Rabbel alemin ve ya Rabbel arşil azim. Evet aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu bizleri, bütün Müslümanları bütün belalardan, bütün fitnelerden ve bütün hayınlardan ve bütün bela ve musibetlerden, dünyanın afadı, dünyada olabilecek Allah Celle Celaluhu bütün afatlar, depremler, zelzeleler ve nice yağmurların helak ettiği bazı yerleri Allah Celle Celaluhu hepimizi muhafaza etsin inşallahü teala. Evet aziz ve muhterem Müslümanlar, muhakkak Allah Celle Celaluhu'nun, yani Allah'tan gelen bir musibet ve o musibet üzerine ölen kişiler muhakkak Allah katında bir dereceleri vardır. Şöyle ki bir suda boğulmuş kişi veyahut bir sel gelmiş veyahut bir çığ gelmiş veyahut işte bu depremlerde ölen kişiler, inşallah onlar için bir derece de olsa şehitlik makamı vardır. Çünkü onlar ansızın bir musibete yakalanıp ansızın o boğulma, o güçük altına girmeleri inşallah Allah Celle Celaluhu katında onlar için bir rahmet olarak Allah'ın rahmeti kendilerine tecelli edip ve onlar inşallah şehitlerden, yani şehitlerin derecesine girmiş olacaklardır. Evet aziz ve muhterem Müslümanlar, bizler bu bela ve musibetlerin malum üzere bizler ve yaşadığımız müddetçe hayatın yaşantıları, çünkü dünya hayatı hiç kimseye kalmamıştır, bizlere de kalmayacaktır. Dünya hayatında olduğumuz müddetçe tabii ki İslam dininin bizlere öğrettiği, Allah'ın bizlere ilettiği şekilde yaşamamız gerektiğini ve zaten Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem La rahate fid dünya kelimesi, hadisi bizlere iletilmektedir. Yani dünya hayatında rahatlık, esinliğin olmadığını ve Allah Celle Celaluhu da dünya hayatının bir oyun ve eğlence olduğunu, yani kısacık bir hayat olduğunu bizler bunu unutmamalıyız. Çünkü dünya hayatı böyledir. Bu yüzden, bunun için ve Allah Celle Celaluhu bizlere dünya hayatına aldanmayın. Dünya hayatı sizin için sadece bir imtihan yurdudur. Yani kısacık bir yurt için, kısacık bir hayat için kendinizi helake götürmeyin, kendinizi Allah yolundan çıkartmayın. Çünkü ansızın gelen ölüm insan bilmez. Ansızın gelen o musibet, ansızın gelen o felaketler bizler bilemeyiz. Çünkü alim, alimül gayb olan, gaybı bilen ancak ve ancak Allah Celle Celaluhu'dur. Bizler Allah'ın rahmetine, Allah'ın merhametine ve Rahim sıfatıyla Er-Rahim, Er-Rahman, Er-Rahim diyerek bizler inşallah Allah hem dünyada hem ahirette bizlere rahmet etmektedir. Evet aziz ve muhterem Müslümanlar, bizler Er-Rahman, Er-Rahman, Er-Rahman diyerek, Er-Rahim, Er-Rahim, Er-Rahim diyerek diyebileceğimiz kadar dememiz ve Allah'ın o rahmetine, Allah'ın o Settar ismi, Ya Settar, Ya Settar diyerek inşallah bizler Allah Celle Celaluhu setr etmektedir, korumaktadır. Bizleri o belalardan, o musibetlerden korumaktadır inşallahu Teala. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizlere diyor ki beni isimlerimle bana dua ediniz, beni çağırınız diye bizlere iletilmektedir. Nice insanların, nice peygamberlerin, nice sahabelerin, evet aziz ve muhterem Müslümanlar, işte bu haşyetullah, Allah'ın korkusu, Allah'ın dehşet verici, yani olağanüstü bizim dahil bilemediğimiz değil mi? Hani bir deprem ansız gelir veyahut bir çığ değil mi? Bir kar kütlesi ansızın gelir. İşte onun gelmesini kimse bilemez. Ancak Allah bizlere öğrettiği kadarını, bizlere bildirdiği kadarını, bizlere verdiği bilim kadarını biz onu biliriz. Malum üzere bilim adamları hani yağmurun gelmesini, ne zaman yağacağını işte Allah'ın bizlere öğrettiği kadarını bilirler. Ama ondan ötesini, çünkü Allah bizlere o kadar o ilim vermemiştir, biz onu bilemeyiz. Depremin olacağını ve geleceğini Allah bizlere o ilmi, o kuvveti bizlere ihsan etmiştir. Ama ne zaman geleceğini, hangi dakika, hangi saatte, hangi zamanda olacağını tam manasıyla biz onu yine ancak ve ancak bilemeyiz. Allah bilir. <coughs> Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin önceki zamanlarda örnek olarak Hz. Musa aleyhisselam zamanında Firavun'un neler yaptığını haşa ve kella ben Allah'ım diye nida ettiğini ve ena rabbukumul a'la demesi, yani ben sizin en yüce Rabbinizim demesi, Firavun bu kelimeyi kullanması netice itibariyle sıkıştığı zaman, yani darlığa girdiği zaman, ne zaman ki boğulma, yani o denizin dalgaları arasına girdiği zaman ve hayatı ona darlaştığı zaman işte Allah'a iman ederek Allah'a sığınmayı söylemiştir. Demek ki iman, demek ki Allah'ın varlığından haberdardır. Haşa ve kella Allah'ı inkar edenlere şunu söylüyorum. Acaba kendisi yıllar önce neredeydi diye düşünüyor mudur? Acaba kendileri haşa ve kella İslam'ı kirletmeye, İslam'ı haşa ve kella kendi o dilleriyle haşa ve kella kirletemezler. Yani o dillerini kirleterek kendini Allah'ın kitabını ve Allah'ın dinini, hak olan İslamiyet'i nereye kadar kötüleyebilirler ki? Değil mi? Kısacık bir hayat ve kısacık bir ömür gelip geçmektedir. Geri kalan yine Allah'ın katına Allah'a hesap verecektir muhakkak. Nitekim işte aziz ve muhterem Müslümanlar, evet yine rivayet edildiğine göre Abdullah bin Munzir ağladığı zaman aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah'ın o haşyetinden, Allah'ın o korkunç azabından, yani o korkunç azabından, ahiret azabından işte ağladığı zaman gözyaşları ile sakalını ve yüzünü sıvarlar ve şöyle derdi: İşittiğime göre gözyaşının değdiği yeri cehennem ateşi yakmayacaktır. Yani ne demek? Allah'ın o korkunç ve dehşetli azabından, Allah'ın haşyetinden işte korkanlar, işte o gözyaşları ve Allah için, yani o azabın dehşetli, o çetin olan azaptan Korktuğu için işte Allah'a sığınmıştır ve o kadar ki korkmuştur ki gözyaşları, o kadar ki ağlamış ki gözyaşları sakalını dahi, yüzünü dahi silmiştir. O kadar ki ağlamıştır. İşte gözyaşlarının Allah için dökülen gözyaşları muhakkak Allah o şahısları yakmazdı. Cehennemde ateş onu yakmaz. Evet, evet aziz ve muhterem müminler. Müminlerin Allah'ın azabından korkması ve nefsinin arzularına uymaması icap eder. Mümin, Müslüman bir kişi bunları yapmamalıdır. Nitekim Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Nitekim Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Evet, artık kim haddi aşarak kafir olmuş, haddini aşarak Allah'ın buyruklarını kabul etmemiş, kafir olmuş, dünya hayatını tercih etmişse, işte evet aziz Müslümanlar, işte muhakkak o alevli ateş, cehennem onun varacağı yeri ta kendisidir. Evet, Allah'ın hak olan Kur'an'ın ve İslamiyet'in getirdiği buyrukları kabul etmemesi, Allah'a karşı gelmesi, haddini aşması, Kur'an'a dil uzatması, Allah'ın buyruklarına dil uzatması, işte o kişinin yeri cehennemin ta kendisidir. Ama kim Rabbinin makamından korktu, yani Allah'ın o dehşetli azabından korkmuşsa, nefsini heva ve hevesinden alıkoyduysa, yani kendi arzularının peşinden gitmemişse, zina yapmamışsa, zinanın peşinden gitmemişse, evet, ve faizlik peşinden gitmemişse, evet, hırsızlık peşinden gitmemişse, yani onun heva ve hevesi, yani onun o arzuları, o istekleri, o isteklerinin peşinden gitmişse, Allah'ın buyruklarını da kabul etmemişse, aziz ve muhterem Müslümanlar. Bak, tövbe edenler için değil, tövbe etmiş hariç, tövbe kabul edilir. Ama o kafir ki, o münafık ki Allah'ın buyruklarını kabul etmemiş ve sadece sadece bununla da yetinmemiş, kendi heva ve hevesinin peşinden Evet, heva ve hevesinin peşinden alıkoyduysa işte muhakkak ki yani o korku, o dehşetli azap, yani nefsini heva ve hevesinden alıkoyduysa, yani o heva ve hevesinden gitmemişse, Allah'ın zina ve o haram olan ve kendi heva ve hevesinin peşinden gitmemişse, heva ve hevesini ayaklarının altına almışsa, yani onun nefsi kumar oynamayı istemiştir ama yapmamıştır. Onun nefsi, heva ve hevesi hırsızlık yapmaya kalkışmış, hırsızlık yapmak istemiş ama o yapmamışsa, evet o kötülükleri yapmamışsa, kendi ayaklarının altına almışsa, evet işte bu kişiler işte muhakkak ki cennet onun varacağı yeri ta kendisidir. İşte aziz ve muhterem Müslümanlar, unutmayalım ki kim Allah Celle Celaluhu'nun azabından kurtulmak, sevabına ve rahmetine nail olmak isterse dünyanın sıkıntılarına katlansın. Yani dünyada gelecek o musibetlere, o belalara ne yapsın? Katlansın. Allah Celle Celaluhu'ya, Allah'a itaat etmekle sabırlı olsun ve günahlardan kaçınsın. İşte aziz ve muhterem Müslümanlar, yani bir musibet, muhakkak bir sıkıntı ve müminin çektiği o sıkıntıları ve inşallah Allah Celle Celaluhu o sıkıntılara karşı o kullarının günahlarını affeder, onları bağışlar ve onları cennetine koyar. Örnek olarak bu depremde, bu zelzelede ölen kardeşlerimiz işte Allah'ın rahmetine o sıkıntıların ve o sıkıntılar içerisinde öldükleri ve inşallah Allah onlara şehitlik derecesini vermiştir. Evet aziz ve muhterem Müslümanlar, işte bizler ne yapmalıyız? Günahlardan kaçınmalıyız. Günahlardan uzak olmalıyız. Evet, Zehrur Riyaz'da rivayet edildiğine göre aziz ve muhterem Müslümanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennetlikler, cehennemlikler, cennetlikler cennete girdiklerinde melekler onları her türlü hayır ve nimetlerle karşılarlar. İşte onlar için minberler, yani döşekler kurulur ve döşenir. Onlara meyvelerin ve yiyeceklerin her türlüsü getirtilir.
Bunun neticesi onlarda bir hayret, şaşkınlık olur. Evet. İşte melekler o cennetliklere bütün nimetleri, güzel olan her şeyi seriverir. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey kullarım, ey kullarım, bu hayret ve şaşkınlık, evet, nedir? Siz neden o kadar hayret ve şaşkınsınız? Burası şaşkınlık yurdu değildir. İşte onlar şöyle derler. Bizim için bir vaat vardır. Bir söz vardır. Vakti geldi. Yüce Allah meleklere şöyle buyurur. Yüzlerinden perdeleri kaldırın diyecek. Evet. O yüzlerinden olan o perdeleri kaldırın. Melekler, ey Rabbimiz, bunlar isyankar oldukları halde seni nasıl görürler derler. İşte Yüce Allah şöyle buyurur. Perdeleri kaldırın. Zira onlar dünyada iken bana kavuşmak arzusuyla zikir yaparlar, ibadet ederler ve Allah'ın haşyetinden, Allah'ın korkusundan, o korkunç azaptan ne yaparlar? Ağlarlardı. Allah'a karşı ibadetlerini yerine getirirlerdi. Evet, ve işte bunlar, bunun üzerine perdeler kaldırılır. O müminler, o şahıslar ki cennete girdiği zaman Allah Celle Celaluhu'yu görmek için o perde onların yüzünden kaldırılır. Yüce Allah'a bakarlar ve hemen Allah Celle Celaluhu için secdeye kapanırlar. Bunun üzerine Yüce Allah şöyle buyurur. Başlarınızı kaldırın. Zira, evet, başlarınızı kaldırın. Zira burası amel yeri değildir. Yani cennet amel yeri değildir artık. Artık burada namaz, ibadet ve burada zikir yoktur diyecek Allah Celle Celaluhu onlara. Çünkü burası kerem ve cömertlik yeridir. Burası istediğiniz hayatı, yani cennette güzellikler içerisinde sizin istediğiniz, dünyada istediğiniz hayatın alasını, en güzelini işte bizler sizlere cennette veriyoruz. Burada veriyoruz. Artık burada ibadet yoktur. Sadece yiyeceksiniz, içeceksiniz ve kendi hayatınızı yaşayacaksınız diyecek.
İşte cennet öyle bir yurttur. Sonra Yüce Allah keyfiyetsiz olarak tecelli eder ve onları sevindirmek için ey kullarım, ey kullarım, size selam olsun. Ben sizden razı oldum, siz de benden razı oldunuz buyurur onlar. İşte cennetlikler, ey Rabbimiz, nasıl razı olmayalım ki? Sen bize hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir beşerin kalbinde hatırlamadığı düşüncesine getiremediği şeyleri verdin derler bize. İşte aziz ve muhterem Müslümanlar, İşte dünya hayatında istediğimiz o arzuları, istediğimiz o güzellikleri işte Allah Celle Celaluhu ahirette verecektir. Ahirette ibadet, namaz, oruç, zekat hiçbir şey yoktur. Sadece ve sadece keremlik, sadece ikramlar, sadece kendi zevkini, kendi hayatını ve tabii ki dünyanın en az bir insanın bu dünyanın 10 katından daha fazla ona orada güzellikler ve ona orada o mülkiyet verilecektir. İşte onun için bizler dünya hayatını kendimizi, kendi ahiretimizi zindan yapmayalım. Bizler tövbe istiğfarla, bizler Allah'a dönerek yaptığımız bir günahı Allah'a arz edelim. Allah'a nida ederek, tövbe ederek onları ne yapalım? Onları o şekilde arkamızda atıp kendimizi güzel olan ve nimetleri hiç bitmeyen ve bizim hayalimize dahi gördüğümüz güzelliklerin en üstünü olan cennetteki o güzelliklerle kavuşalım. Evet. Unutmayın ki ölüm dünya hayatı için vardır. Ama ölümden sonraki hayat, o güzellikler öldüğü zaman eğer onun ameli Allah'a giden yol, İslamiyet yoluysa muhakkak şüphesiz o şahıs kurtuluşa ermiştir. Allah onu cennetine koyar, rahmetine koyar. Evet, radıyallahu anhum ve radu anhu zâlike limen haşiye rabbeh. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Evet, Rablerinden onlara sözlü selam vardır. Evet.
Evet, onun için işte bu ayetler buna işaret eder. Onlar Allah'tan razı, Allah da onlardan razı. Artık cennette kesinlikle Allah'a, İslamiyet'te olanlar o ebedi yurtlarda, o ebedi güzelliklerde olacaklardır. Ve işte onun için bizler kendi dünya hayatımızı, kendi bu yaşantımızı elbette ki bir üç günlük olarak da, bir anlık olarak da bilemeyeceğiz ne zaman öleceğimizi. Bizler tevbe, istiğfar ve bu musibetlerin üzerimize gelmemesi için, bu depremlerin gelmemesi için günahlardan ve Allah'a kötü, Allah'a şirk koşmaktan haşa, biz bu günahlardan ne yapacağız? Kendimizi muhafaza edeceğiz ve Allah'a kendimizi adayacağız. Tevbe istiğfarla bizler Rabbimizi ve bütün peygamberleri, Allah'ın bizlere ilettiği bütün buyrukları yerine getirmekle gayret edeceğiz. Kendimizi 3-5 kuruşa satmayacağız. Yani paraya, yani dünya malına satmayacağız. Kimileri milyarları ne olmuştur? Toz olup uçmuştur aziz ve muhterem Müslümanlar. İşte onun için bizler kendimizi ne yapacağız? Kendimizi hem dünya hayatımızı hem ahiret hayatımızı kendimizi kötülüklerden, kendimizi günahlardan, kendimizi pisliklerden, pislik olan o günahlardan ne yapacağız? Kendimizi uzaklaştıracağız, kaçınacağız, kaçacağız ve Allah'a kavuşmak için dua ve niyaz, tövbe edeceğiz. Evet aziz ve muhterem Müslümanlar, insanlar ahir zamandır. Ahir bir zamanda ve ahir bir zamanın belirtileri ve ahir zamanın geleceğinin bir belirtisidir. Nitekim ahir zamanda nice kötülüklerin meydana geleceği, nice zinaların, hırsızlıkların, kandırmaların, birbirlerinin ardına düşmelerin ve bu zelzele depremlerin, bu musibetlerin, bu feyadanların işte gelmesi ahir zamanın ve artık ahir zamanın bir belirtisidir. Yani dünya hayatı tabii ki elbette şimdi olmazsa Allah'ın ilminde olan bir şeydir tabii ki. Muhakkak Allah bu dünyayı, bu dünyanın da bir Süresi olduğunu, nasıl ki biz insanların bir müddet yaşayıp gidiyoruz ya, işte dünya da bir müddet olacak, bir müddet sonra artık dünya hayatı bitecektir ve ahiret yurdu, ebedi olan yurt intikal edeceğiz. Bunu böyle bilmeliyiz, böyle kabul etmeliyiz. İster yani tabii kabul etmeliyiz bunu, muhakkak oluşacak. Kabul etmeyenler işte onlar ne yazık ki ebedül ebed cehennemde kalacaktır. Haşa ve kella, tabii ki orada onların yiyeceği içeceği de cehennemdedir. Evet aziz muhterem Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu bizleri bu musibetlerden ve bu sıkıntılardan, üzerimize gelen bu musibetlere karşı da sabırlı olmayı ve sabretmeyi ve Allah'a sığınmayı, sadece dua, sadece dua, sadece dua, sadece zikir ve ancak Allah'ın Rahim ismiyle Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Settar, Ya Settar diyerek İnşallah Allah bizleri muhafaza edecektir. Çünkü insanları muhafaza eder insan değildir. Ancak ve ancak Allah'tır. Allah hepimizi muhafaza etsin ve bütün dünyayı ve bütün Müslümanları muhafaza etsin. Bütün musibetlerden, bütün belalardan inşallahü Teala.